Halbuki Kur'an-ı Kerim'de diyor ki يَسْأَلُونَكَ عَنِ الشَّهْرِ الْحَرَامِ قِتَالٍ فِيهِ. Şehr-i Haram'da kitaldan, savaştan, adam öldürmekten soruyorlar sana Habibim. Kul kitalun fihi kebir. O ayda adam öldürmek, savaş yapmak büyük bir vebaldir. Ve saddun an sebilillahi ve kufrun bihi vel mescidil haram ve ihracu ehlihi minhu ekberu indallah. Allah'ın yolunu engellemek, İslam'ın tebliğine mani olmak, inkar etmek, Mescid-i Haram'ın değerini tanımamak, oranın halkını oradan çıkarıp atmak Allah katında daha büyüktür. Şimdi bu ayet hadisenin Recep ayında olduğuna işaret ediyor. Kur'an böyle diyor ama biz Kur'an'ın dışında efendim farklı şeyler söylemiş oluyoruz. Buna benzer olayları, buna benzer örnekleri çoğaltabiliriz. Bir gün Hazreti Ömer radıyallahu anh Mescid-i Nebevi'ye girerken kapının dışında birileri ağlıyor, bir genç. Allah Resulüne geliyor, ya Resulallah, gencin birisi dışarıda ağlıyor, feryadı figan içerisinde, perişan vaziyette, getirin bana. Getiriyorlar, söyle bakalım ne yaptın? Söyleyemem. Ya ne yaptın ne falan. Israr neticede ben öyle bir günah işledim ki, işte ölmüş bulunan bir kadınla beraber oldum. Sonuçta o kadın uyandı. Beni rezil rüsva ettin. Ben kıyamet gününe kadar Allah'ın huzuruna cünüp olarak kalacağım. Sen beni bu halde nasıl bırakırsın? Allah Resulü defol huzurumdan, çık git diyor. Ve adam dağlara atıyor, ovalara atıyor, perişan vaziyette. Allah'a yalvarıyor. Diyor ki ya Rabbi, Habibine gittim. O beni reddetti, kabul etmedi. Seni aracı kılıyorum. Dikkat buyurun. Seni aracı kılıyorum. Ona ricada bulun da beni affet.